Cihan. Hala yatıyor musun sen? Haydi bak saat kaç oldu? Gel. Günaydın oğlum.
Hadi gidelim baba.
Nereye götürüyorsun babanı?
Adalete teslim olmaya.
Oğlum ne adaleti? Ne diyorsun sen?
Herkesin yaptıklarının bedelini ödemesi gerek. Değil baba.
Sen in aşağı, ben geliyorum. Nereye gideceksek gidelim.
Cihan. Cihan sen ne uyuyorsun bu azata? Nereye gidiyorsun?
Handan. Ne olacaksa olacak gülüm. Tamam. Bak. Belki de yokluğumda değerim anlaşılır. O zaman yok olmayı da bilmek lazım.
Cihan gözünü seveyim gitme.
Sen hiçbir şekilde karışmayacaksın.
Cihan.
Beni anlıyorsun değil mi?
Cihan gitme.
Karışma hiçbir şey.
Cihan.
Sana bakınca ne görüyorum biliyor musun?
Ne göreceksin ki?
Ne kadar güçlü olduğunu.
Ben güçlüyüm.
Güçlüsün. Senin kendinden başka kimseye bir ızdırabın, bir minnetin, eyvallahın yok oğlum. Senin tek derdin var, adalet. O da işte, ha burada. İsterdim ki sana dert olmak yerine senin bütün dertlerini söküp atayım. Ama acısız bir ömür yok be oğlum.
Bana vakti zamanında ben sizin istediğiniz gibi bir evlat olmayacağım demiştin. Hatırlıyor musun? Sen bizim istediğimizden daha hayırlı bir evlatsın oğlum. Ben size babalık yapamadım. Ama inan bana evlatlarım için gözümü kırpmadan bu dünyayı yakarım. Bunu sakın unutma, tamam mı? Haydi, haydi.
Baba.
Baba!
Yaren!
Baba yapma.
Sen ne yapıyorsun burada? Haydi, yürü.
Baba yapma, hayır.
Yürü.
Ne oluyor ya?
Hayır.
Gel buraya.
Dönmeyeceğim, dönmeyeceğim.
Yürü Yaren, yürü Yaren.
Benim yüzümden daha fazla acı çekmeyeceksin.
Hiçbir şey demeyeceksin Yaren.
Yaren ne oluyor ya? Ne bu halin?
Yok bir şey oğlum.
Ya Yaren ne oldu?
Abi.
Yaren sus.
Harun'u ben öldürdüm. Babam beni korumaya çalışıyor. Susacak mıyız böyle? Niye beni ele vermedin abi? Ya bir şey desene. Ne kadar aşağılık biri olduğumu söylesene yüzüme. Suratıma tükür. Gerçi suratıma tükürebilmen için önce yüzüme bakman lazım değil mi? Tamam. Götür beni. Götür beni adalete teslim et. Çünkü ben de bunu yapacak yürek yok. Senin kardeşin de gidip teslim olacak yürek bile yok. Ama sende o yürek var abi.
Abi. Abi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.